Sude mi geldi? Siktir git lan.
Küfür etme.
Biraz atarlı. Farklı ama. Değil mi?
Sen de at.
Siz neredesiniz? Kız kardeşimden uzak dur lan.
Ben bununla, ev- ben bununla ne zaman evleniyorum?
Kız kardeşimden uzak dur lan şerefsiz.
Kanka bizim nikah kıysana. Bizim nikah kıysana.
Evet. Yağız kızı. Şey, o Berfin.
Ne? Ne ne ne? Ne?
Yağız kızı Berfin. Yağız'la evlenir misin?
Rus kızı Berfin diyor.
Aa!
O karı ne lan öyle?